Ufuk Büyüdül oynadı Müslüm'le. Müslüm'ün pası. Musa baktı kaleye. Musa vurdu, direkten dönüyor. Yeniden Ufuk baktı kaleye. Ufuk Ufuk bıraktı Enes'e. Enes bir çalım Enes'ten çok iyi. Aktardı pasını Hakan yeniden Enes'e. Yeniden Ufuk baktı kaleye. Ufuk Ufuk bıraktı Enes'e. Enes bir çalım Enes'ten çok iyi. Aktardı pasını Hakan yeniden Enes'e. Furkan. Hakan araya girdi. Yusuf. Yusuf iyi kontrol gelmedi. Musa ile mücadelesi yine de kazandı Yusuf. Sefa ön direğe, müthiş bir şut, direkten gol. Sefa ön direğe, müthiş bir şut, direkten gol. İki yarıya başlayacağız, başlayacağız az sonra bir birlik eşitlik var. Murat kaybetti. Sefa bir çalım. Barış boşta. Sefa geliyor. Sefa aktardı Barış'a. Barış yeniden Sefa'ya. Sefa direkten dönüyor. Yasin bir çalım Yasin'den. Sol çapraz vuracak. Şut ve gol. Yasin. Enes. Enes çevirdi. Yasin'e doğru Yasin. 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 Enes. Enes çevirdi. Yasin'e doğru Yasin. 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 Sefa. Sefa bıraktı. Şut top ağlarda. Furkan. Yasin. Musa. Yasin. Oynadı Ufuk'la. Ufuk ara pası. Enes. Tarık. Tarık kaybetti. Musa. Musa! Musa! Enes. Enes geliyor. iki bir geliyor Lİ Fung. Enes girdi içeriye Enes. Ercan.